Zehra, kapıyı kapattın mı?
Niye soruyorsun ki Maya?
Hiç öylesine. Ben biraz daha hızlı oynayabilir miyim?
Ee, beni izle öyle oyna. Annenden izin aldın mı?
Evet evet. Zaten bugün bir saat e, tablet oynadı, oynama hakkım var Zehra.
Tamam. Gel o zaman. İlk başta izle sonra oyna.
Hadi tatlım. Ne, ne oynayacağız?
Dondurmacı Ron.
Ron mu?
Evet.
Onu ben bilmiyorum.
Dondurmacı Ron. Dondurmacı amca var. O bizi kovalıyor.
Aa, neden kovalıyor ki? Biz onu kovalayalım.
Hmm. Çünkü o e, böyle üzülmüş küçükken. Babası ölmüş.
Ay.
E, sonra o da dondurmacı olmak istemiş. Ama dondurmacı olmuş ama dondurmasıyla çocukları donduruyor. Biz, biz de ondan kaçıyoruz o yüzden gizem çözüyoruz.
Nasıl yani?
Biz şimdi Ghost modunda yani görünmez modunda oynayacağız. Çünkü oyun birazcık korkunç.
Ama Zehra, korkunç oyunlardan çok korkarım.
Ama görünmez modunda korkunç değil.
Aa, tamam o zaman. Ana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Kapıyı iyi kapattın mı?
Evet.
Annen gelmez değil mi?
Gelmez.
O zaman tamam. Söyleme tamam mı annene?
Tamam. Şuradan ismimizi yazalım mı?
Naya yaz Naya.
Tamam.
Aldın ha? Ha.
Hı.
Zehra.
Efendim.
En çok ben oynayacağım tamam mı?
Tamam, az sonra sırasına gelecek.
Ana annene söyleme.
Tamam.
Hmm.
Bak evimiz.
Eviniz ne?
Evet.
Zehra.
Efendim.
Tamam sıra bende yeter. Sen çok oynadın. Annene söylerim.
I-ı.
Zehra. Ben cezalı değilim. Ben oynayabilirim.
Ama Maya ben daha hiç oynamadım.
Zehra hani sen korkarsın.
Ben korkmuyorum. Ben önceden beri oynuyorum bu oyunu.
Zehra seni dondurmasını mı istiyorsun?
Hayır.
Donarsın sonra.
Donma Maya.
Hadi al sen oyuncağınla oyna denin.
I-ı.
Hadi hadi.
Hı.
Zehra nasılcılık yatıyorsun ana?
Sen mızıkçılık yapıyorsun Maya. Ben hiç oynamadım.
Tamam gidiyorum seni annene söyleyeceğim.
Daha yeni oynadım. Ama Maya.
Ay! Oh, Zehra'yı kandırdın. Ana, ana da çok korkunç. Dondurmacı anca, dondurmacı anca. Ben de karıncanın hep onlar da kıyorlar. Hmm.
Dondurmacı Ron amca. Dondur.
Maya.
Ay çok korkunç. Zehra çok az oynadın ana.
Öğrendim. Senin bir hafta boyunca tablete bakma hakkın yokmuş. Çok fazla bakmışsın.
Ne? Hayır hayır. Annen şaka yapmış.
Hayır.
Biraz daha oynayacağım Zehra.
Hayır.
Zehra dedim.
Annen kızıyor.
Ha, kızıyor. Annen kızmaz sana. Ben yalan söylemem.
Benim annem bana da yasaklar böyle yaptığımı duyarsa.
Ay çok korkunç Zehra.
Maya.
Tamam. Ya Zehra. Ben başka oyun oynamak istiyorum ana.
Maya, annenden izin al, anneni ikna et. Özellikle annenden özür dilemen lazım. Çünkü söylediğinden daha fazla bakmışsın.
Zehra birazcık fazla taktın ana. Çok değil ki.
Annenden özür dilersen olabilir Maya.
Tamam şimdi oynayın sonra özür dilerim tamam mı?
Şimdi özür dile Maya.
Hayır dedim.
Ama şimdi özür dile. Annen affetmez.
Zehra dondurucu Ron amca seni dondurur sonra. Bana kızı davranma.
Hayır Maya.
Hadi ver getir getir.
I-ı.
Versene.
Maya, ilk önce annenden özür dilemen lazım. Böyle yaptığın için özür dilemen lazım. Ve bir daha yapmayacağına söz vermen lazım.
Hmm, tamam o zaman. Ben özür dilemeye gidiyorum.
Tamam Maya, görüşürüz.
Görüşürüz.